E, güzel bir haftamız olsun. E, haftanın bu ilk gününde e, yapacağımız niyetler e, her zaman yaşamımızda başlangıçlar e, bilinçaltında başlangıç günlerinde yapılması çok daha doğrudur. E, yeni başlayacağınız her şeye e, başlangıç günlerinde, çünkü bilinçaltı buna çok hazırdır. Yeni bir şeye başlamak, yeni bir şeyi değiştirmekle alakalı. E, ilk önce bunu size naçizane olarak tavsiye ediyorum. Onun akabinde bugün e, sizinle paylaşmak istediğim şey e, insanoğlunun sürekli olarak e, hayıflanıp bir şey öğrenmemek için direnmesiyle ilgili bir şeyler paylaşmak istiyorum. E, hani sürekli yaşam amacımızı arıyoruz vesaire. Yaşam amacımız e, bilgilenmek, e, öğrendiğimiz bilgiyi de hayatımıza adapte etmek üzere kurulu. Bunu unutmayın. Çünkü bizim e, yaşamımızda e, bizim yaşamımızda bir şeyleri biliyor olmak e, ona hakim olmak demek değil. Biliyor olmak e, istediğimiz şeyle tanışmaya fırsat e, almak demek. E, bilginin bazı insanlara verilmemesinin sebebi, çünkü her yaratılan şey mutlaka zıttıyla yaratılıyor. Her bilginin yararı olduğu kadar zararı da var. E, yeterince donanıma sahip olmayan bireylere e, bazı bilgiler verilmiyor. Hatta birçok bilgi verilmiyor. Çünkü onu kullanma safhasında farklı durumlarla karşılaşılabilir şeklinde. Şimdi ben e, bugün size şunu önereceğim. Yaşamınızda ulaşmak istediğiniz <clears throat> veya bırakmak istediğiniz e, veya deneyimlemek istemediğiniz her ne varsa e, size bununla ilgili çıkış noktası verilmemesinin sebebi e, sizin şu anda içinde bulunduğunuz durumun gerçek manasını idrak etmediğinizden dolayı. Yoksa size bilgi ulaştırılacaktır ve siz oradan kurtulacaksınızdır. Fakat o bilgi geldiğinde siz kurtulmak yerine o bilgiyi negatif olarak kullanma riskiniz yüksek olduğu için bu bilgi size verilmiyor. Bunu unutmayın. Onun için bugün şöyle yapın. İçinde bulunduğum durumun e, bilgisinin hayatımda olumlu değişiklik yapılacak kısmını hayatımın içinde barındırmaya niyet ediyorum. Ve gelecek olan bilginin beni rahatsız edecek kısmından arınmayı seçiyorum diye bir e, olumlama yapmanızı tavsiye ediyorum. Şunu unutmayın, bilgi iki yönlüdür. Hem yararı vardır hem zararı vardır. Onun için sürekli bir şeyler öğrenmek e, işin çözümü değil. Öğrendiğiniz bilgiyi işleyebilmek önemlidir. Yani e, meditasyon yapıyorsunuzdur. Okey. Meditasyonu öğrenmek önemli değil. Meditasyon esnasında e, eğer uyuyorsanız sürekli olarak o zaman e, meditasyonun gerçek manasını idrak edemezsiniz. Meditasyon esnasında eğer e, zihin, ruh ve bedeni bir araya tutamıyorsanız meditasyon sadece bir dinlence amacıdır sizin için orada. E, veya örnek veriyorum. Hmm, örnek verelim. Ne olsun?
E, daha sağlıklı bir örnek hani zihnimden geçirmeye çalıştım. Ama aklıma gelmedi şu anda. E, ama şu daha nettir herhalde. Örnek veriyorum, bir bıçak aldığınızda onunla e, gidip bir peynir de kesebilirsiniz, bir ekmek de kesebilirsiniz. Ama onunla gidip aynı zamanda birine zarar da verebilirsiniz. Onun için e, yaşamımızda bütün bilgi çift yönlüdür. E, biz her zaman olumlu tarafını seçmeliyiz, olumlu halde kalmalıyız. E, ve bu şekilde de hayatımıza devam etmek için e, donanmalıyız arkadaşlar. E, biliyorsunuz ben bütün ses kayıtlarını doğaçlama çekiyorum. Yani hiç e, bir çalışma, bir hazırlık yapmıyorum. Bu sabah geldim ofisime, e, gelirken niyet yaptım ve bu geldi bana. Eminim ki şu an dinleyenlerin birçoğunun buna çok ihtiyacı olduğu için gelmiştir. E, onun için e, şey için hani hep sordukları için bu açıklamayı yapıyorum. Hani defalarca mı çekiyorsunuz? Hayır, defalarca çekmiyorum. E, hatasıyla, sevabıyla, e, dil sürçmesiyle hepsini çok doğal olarak çekip gönderiyorum ki kalbinize daha iyi nakşetsin diye. E, bu haftayı, bu haftanın başını böyle değerlendirelim dostlar. E, bir bakalım hayatımızda ne, hangi bilgileri kullanamıyoruz? O bilgi gelse biz hangi konuda yanlış yapabiliriz? E, bunları bir düşünmenizi tavsiye ediyorum. Görüşmek dileğiyle, iyi bakın kendinize.